Merhabalar, bugün gönül cerrahı Tuna Tüner'le birlikteyiz. Kendisiyle spiritüalizm ve yaşam koçluğu hakkında konuşacağız. Tuna Bey, e, neden gönül cerrahı?
Bizim de birçok çalışmamızın esin kaynağı olan Mevlana'nın bir sözü olduğu. Bir bıçak başka bir bıçak olmaksızın kendi sapını nasıl bileyebilir? Sen en iyisi git bir gönül cerrahına gözük, seni en iyi o iyi edebilir diyor. Biz de işte hani bir, bir manada gönüllere dokunuyoruz.
Mesleğiniz yönetmenlik.
Evet.
Yönetmenlikten e, yaşam koçluğuna geçiş nasıl oldu?
Ee, oldukça dikey bir geçiş <laughs> oldu tabii. Yani çok beklenilen bir şey değil tabii. Ee, hep anlatırım onu. Ben işte klasik bir hayatım vardı benim de Cihangir'de. Ee, işte mutsuzdum. Ben mutsuzluğumu fark eden ve bunun üzerine giden bir insan oldum. O zaman işte nasıl hayatımı daha düzenleyebilirim, neler yanlış gidiyor, ne yapmalıyım diye sorgulamaya başladığımda işte Reiki ve Secret'la bir süreç başladı. Ben Secret'ı ilk izledim de daha Türkiye'de yoktu. Biraz eski oldu onun, işte o süreçte. Ondan sonra bir tuttum ucundan işte buralara kadar geldik. Ee, şaşırtıcı bir şey oldu ama e, benim şöyle bir duam oldu bir gün, ondan sonra oldu diyebilirim her şey. Ee, ben hep söylerim, dua spontane olmalıdır, içinden gelir ve bir haykırış olmalıdır. Onun ezber olduğunu, yani ezbere duayı ben çok şey bulmuyorum, yani sağlıklı bir şey bulmuyorum. Dedim ki ben bir gün Allah'ım beni yaratırken bende düşlediğin ne varsa olsun o halde.
Peki sizin bir sihirli lambanız var. E, bu dilediğimiz her şeyin gerçekleşeceği anlamına mı geliyor?
Heh. Ee, şöyle, şimdi insanlar <clears throat> hep bir şey istediklerinde bizde şöyle bir kültürel bir alışkanlık var. Hep işte birinden yalvararak, yakararak. Bu çocukluk dönemlerinde başlıyor. İşte anne bana gofret al, anne bana kamyon al, anne bana bebek al diye. Oradan bir alışkanlık olsa gerek. Herkes bir sihirli lambadan işte öyle ovuşturacak da bir cin çıkacak da o cin işte üç tane bir şey söyleyecek, onu yapacak gibi bir bilinçaltı gelişmiş bizde. Ee, ben de işte çocukken bundan çok etkilenirdim. Hatta şey diyordum kendi kendime, ben o zaman üçüncü dilek olarak bir on dileğimin daha olmasını isterdim. <laughs> Hani işte akıllıyım ya göya. <laughs> Hani öyle bir şeydi. Sonra baktık ki işte bu kuantum fiziği ve felsefe, bu Secret vesaire New Age e, dünya çalkalanıyor biliyorsunuz iki bin yılından beri. O, o, o şeye inince o felsefeye bunun aslında insanın yaratımı olduğunu gördük. Ve bu, burada şeyi tabii ayrı tutalım, yani Tanrı'yla bir ilişki, Tanrı'dan bir şey isteme ya da daha süptil bir kaynağa bağlanarak oradan bir şey talep etme yine ayrı bir şey. Ama fizik kuralı olarak insanın hedef ve niyetleriyle ilgili adımları attığını ve bunları doğru şekilde yaptığında fizik kuralıyla sabitlenmiştir ki ben size yani inandığım bir şey değil, bir fizik kuralından bahsediyorum. Diyor ki energy attracts like energy. Enerji benzer enerjiyi çeker. O zaman bir şeye sahip olmadan önce onu olmuş gibi olmanın onu size doğru yaklaştırmasında ne kadar faydalı bir şey olduğunu gördük. E bunu da kendi hayatımızda yaptığımızda şimdi işte insanlara anlatıyoruz. Temeli şu.
Ben diyorum ki Sihirli Lamba seminerlerinde ve workshoplarında hep işte bir cine ihtiyaç duyduk. Hayır, artık kendi dinamiklerinde de bunu yapabilirsin. Çünkü insan çok güçlü bir varlık sanıldığının çok aksine. Ee, önce hayal etmemiz gerekiyor. Hayal hedefe dönüşecek. Hedefte güçlü bir niyet gelecek. Bununla ilgili çaba göstereceksin. İşte o zaman bir ilahi dokunuş gelecek. Ve kısa bir süre sonra avuçlarının içinde göreceksin o.
Bir isteğimiz var, bir hayalimiz. Onu hedefe dönüştürdük.
Hı. Evet.
Hedeften sonra onu niyet ed- ediyor etmemiz gerekiyor ya, o niyet nasıl yapılması gerekiyor?
Hı hı.
Nasıl?
Dedim ki benim bir araba almaya niyet ediyorum. Ve sonra baktım. Ben nasıl bir şey alabilirim? İhtiyaçlarım neler? Ne gibi bir otomobil olmalı vesaire derken onları da böyle işte N L P tarzı bir hedeflere döktüm. Ondan sonra onunla ilgili bunu nasıl elde edebilirim diye onunla ilgili hedefler koydum. Harekete geçtim. Çok kısa bir sürede ilahi dokunuş geldi ve şu an o arabamı biniyorum.
Biraz da ilişkilerden bahsetmek istiyorum. Kadın erkek ilişkilerinden. Bu gönüllere dokunuyorum diyorsunuz.
Hı.
İnsanların gönüllerinde blokaj dediğimiz şeyler oluyor.
Evet.
Bunu yaratan sebepler neler ve nasıl çözümleyeceğiz?
Of. Şimdi bir kere çok tehlikeli sular onlar ve hani e, şey nasıl söyleyeyim, çok çetrefilli bir yapı ilişkiler dediğimiz şeyler. Bir kere her şeyin başında şunu söyleyeyim. Her ne yaparsanız yapın. Her şeyin başı ilişki. İlişkilerini düzenleyememiş bir insanın yaşamında hiçbir şey düzenleme ihtimali yoktur. Bu sadece özel ilişkiler anlamında söylemiyorum. Birinci minvalde anne baba ilişkisi. Bizde ona bağlanma modeli deniyor işte. Anne babaya sağlıklı bağlandın mı? Kardeşler arası o evrensel hiyerarşik düzen ve o sevgi akışı modeli oldu mu? Ondan sonra yüzünü yaşama dönebiliyorsun sağlıklı bir şekilde. Orada çıkıyor genelde bütün mesele. Anne veya baba ile olan ilişkideki bir bozukluk. Senin dış dünyanda arayışını etkiliyor. Çünkü bizler hep bir başkasıyla kendini ifade eden bir varlığız. İnsanlar hep bir başkasına ihtiyaç duyar. Tek başına ben kendi egzistansımı, varlığımı onurlandırıyorum, çok mutluyum demez çoğu insan. Hep bir başkasında bulur kendini. Dolayısıyla çoğu zaman yapılan en büyük hata Türkiye'de özellikle anne veya baba profilidir. Bir şekilde bilinçaltına göre. Bunu zaten bizim seanslarımızda açıkça, koçluklarımızda çıkıyor. Onun arayışı var. Ya da bende bir eksiklik var. Mesela özgüvenim yok. İşte istiyorum ki bir erkeğim olsun, çok özgüvenli. İşte onunla olursam, onu koluma takarsam özgüven ihtiyacımı gidermiş olurum zannediyoruz. Tamam, okey, onu yapıyoruz. Özgüvenli bir adam geliyor. Ama bu sefer de başka arızalar meydana geliyor. Hep bilinçaltındaki ihtiyaçlara yönelik bir eğilim olur Türkiye'de. Zaten şu anki evlilikleri ben neredeyse hani şirket sözleşmeleri gibi falan buluyorum. Çok sağlıklı bulmuyorum. Bizim e, Çift koç, e, ilişki koçluklarımızda, danışmanlıklarımızda gerek bireysel olsun gerek çiftlere olsun hep söylediğimiz bir şey var. Birlikte çoğalmak. Bu bolluk anlamında, bereket anlamında, e, aileyi büyütmek anlamında, entelektüel anlamda. Bunun önündeki blokajları görmek, onları kaldırmak gerekiyor. Çünkü biz düşünsenize sıfır bir e, hard disk'te dünyaya başlıyoruz. Sıfır, bütün donanım var ve hard disk bomboş. Zamanla hep şu an virüsler o zamanlar geliyor. Şimdi işte bilgisayar ya çöküyor ya yavaşlıyor ya bir şey oluyor. İşte onları fark etmek, onları halletmek gerekiyor. Onu yaptığınızda zaten hani standardında insan zaten ilişki kurmak üzere gelmiş bir varlık. İşte Tanrı ile ilişkisi, yaşamla ilişkisi, dostlarıyla, arkadaşıyla, anne babasıyla, kardeşleriyle ilişkisi, iş arkadaşlarıyla, komşusuyla, her şey ilişki. Genelde işte oraya bakıp orada halletmek lazım ve ilişkilerini düzenlememiş bir insan sağlığı bozulur, bereketi gider. Yani bütün maraza ilişkilerden çıkıyor diyebilirim. Orada da temel olarak yani ez cümle toparlamak gerekirse anne baba bağlanma modellerine bakmak lazım.
Sorun olduğunu anlıyor danışanlarınız.
Hı hı.
Peki bunu öğrendikten sonra bunun çözümü nasıl oluyor?
Çözümü şöyle, işte bizim burada en büyük farkımız devreye giriyor. <clears throat> Biz burada modern dünyanın kullandığı bütün, hemen hemen bütün koçluk enstrümanlarına sahibiz. Bununla birlikte bizim Tuğba Küçükaksu hocamızla birlikte o spiritüel taraftadır. İşte ben biraz daha sol beyni, o biraz daha sağ beyni temsil eder ve biz ikisini birlikte harmanlayarak kişinin tekamül eden bir varlık olduğu bilinciyle asla kimseyi yargılamadan, hep sebep sonuç ilişkisi arayarak, biraz kazuistik yaklaşarak duruma, güneşle ayı, gece ve gündüzü, eril ve dişili, yukarısı ve aşağısını hep dengelemeye çalışarak modern koçluk enstrümanlarıyla tespit ettiğimiz defektleri danışanımıza gösterdikten sonra birlikte halletmek için yola çıkıyoruz.
Özel konuğun sonuna geldik. Bir başka programda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.